Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce bir kuşlarımızı yemleyeceğiz. Ee, yeni e, yavrularımız çıktı. Onları göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle Sabunlu Arap'ımızın yavrusu çıktı. Ama ilk önce bir bu kafesin bir yemini dolduralım. Evet. Şöyle bir yemliği alalım. Ama şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi kuşlarımızı. Arkadaşlar buna eş olmadı galiba. Şunu da aldığımdan beri hiç öttüğünü görmedim. Erkek dişi olduğunu bilmiyorum hiç, erkek mi dişi mi. Şöyle arkadaşlar. Ötek kuşlarımız da çatıda. Böyle gördüğünüz gibi. Her neyse arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Bir şunların kapısını kapayalım. Ardından kafesimizdeki gelişimlere bakalım arkadaşlar. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Şunu kapayıp geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar şimdi buraya hop geldik şöyle. Bu taklacımız. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar burada iki tane yavrumuz var. Çıktılar. Ellemek istemiyorum. Buraya yumurtalığımızı kattık. Az sonra bu taklacıyı uçuracağız arkadaşlar. Arkadaşlar buraya bakalım. Aa, evet arkadaşlar buradaki de çıkartıyor yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi öteki de çatlatmış. Buradakinde bir gelişme var mı bakalım. Burada daha bir şey yok. Burada bir erkeğ, erkeğimiz yatıyor. Burayı bilmiyorum. Şu an bakamayacağım arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar burada yemleri dolduralım. Yavrular aç kalmasın. Aa, anneler babalar beslesin arkadaşlar. Arkadaşlar e, videolarımız izlenmiyor ama yine de çekiyorum. Eminim bir gün kanalımız büyüyecek arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Öyle yaparsak. Öyle de koyarsak herhalde.
İmkan yok. Açılmaz derken açıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öteki kuşlarımız çatıda. Ee, sularımızı dolduracağız. Arkadaşlar ilk önce bir e, şuranın bir suyunu dolduralım döküp. Ya da e, arkadaşlar dökmeyelim, direkt üstüne bir takviye. Bekleyin arkadaşlar, sularını doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, suları da doldurdum. Öyle göstereyim kafesleri de arkadaşlar. Kuşlar da çatıda bazıları. Gördüğüm kadarıyla iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane kuş var çatıda. Evet arkadaşlar, bir şu taklacıyı tutalım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, uç, uçma uçuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Oo, maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. Yani ben de artık takip edemiyorum. İndi arkadaşlar ya. Yapacağım bir şey yok. Saydırdı yani işte arkadaşlar yine. Orada erkeğimiz çok kızgın. Ötüyor. Ya bugünlük de bu kadar yani arkadaşlar. Şu yumurtaya yatmıyor. Yatsana şu yumurtaya. Evet arkadaşlar, onların yavrularının çıkmasını çok istiyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bu kadar da arkadaşlar. Kanalıma video ve videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, like'larınızı like atın arkadaşlar. Kanalıma ve abo- videoma abone olun arkadaşlar. Görüşürüz, sizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar.